Allah'ım işler Arap saçına döndü. Çıkamam içinden. Kızı Cabbar Efendi'ye verdik. İyi mi ettik, kötü mü ettik bilmem. Kızlar bana küstü, niçin küstü? Dert evlatlarıyla, dert evlatsız. Ama artık ben bıktım. Bana bir yol göster. Canıma tak dedi, tak. Eyvah, ordu geliyor. Ben öyle demek istemedim, yanlış anladın. Bismillahirrahmanirrahim.
Selamun aleyküm Ramiz Efendi.
E, aleykümselam komutanım. E, nereye böyle? Cümbür cemaat seferberlik mi ilan edildi?
Saçmalama Ramiz Efendi. Vilayetten haber verildi. Tehlikeli bir kaçak arıyoruz.
İyi ediyorsunuz, iyi ediyorsunuz.
Buralarda yabancı birini gördünüz mü?
Yok görmedim. Yabancı olsa ben tanırım. Görmedim.
Mesele mühim derim Ramiz Efendi. Adı Tıbbiyeli Mustafa.
Tıbbiyeli Mustafa. Ee, e, görmedim. Ee, alnında yazma Tıbbiyeli Mustafa.
Ramiz Efendi.
Efendim.
Bak bir kez daha söylüyorum. Buralarda yabancı birini görürsen hemen haberim olsun.
Ah ezan okundu. İzzeti billah. Azzallah, izzeti billah. Şefaat ya Resulallah. Hadi ben giderim.
Görüp de söylemeyenin, hele kaçağı evinde saklayanın vay haline Ramiz Efendi.
E, görürsem söylerim komutanım. Selamını da söylerim. <laughs>